Araban dolar dolu, T L dolu, altın dolu. Çölde yolunu kaybettin. Su yok, ekmek yok. Paraları yiyebilir misin? Allah Teala yağmur göndermese, toprak bize buğday vermese, senin paranın, senin kazandığın altının ne kıymeti var? Rabbul Alemini unutma. Ya da şöyle bak, yemek yedin ama Allah Teala hazım noktasında sana bir rahatsızlık, bir hastalık vermiş olsa, mesanede idrar toplansa, dışarıya onu çıkaramazsan şu paranın ne kıymeti var? Ne yapacaklar? Alacaklar seni. İlaçlar kafi olmuyorsa, şifa gelmiyorsa ameliyat edecekler. Unutma, Allah'a muhtaçsın. Senin Rabbin o, onu memnun edecek bir hayatı yaşa.